Değerli takipçiler, 2 Eylül Haber ve 2 Eylül Gazetesi'nin 3 soru 3 cevap söyleşi programının bu haftaki konuğu Eskişehir Şoförler ve Otomobilciler Odası Yönetim Kurulu Başkanı Kadir Ağır. Sayın Ağır ile Eskişehir'deki şoförlerin ve otomobilcilerin karşılaştıkları sorunlar üzerine bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Başkanım, öncelikle bize biraz kendinizden ve odanızın faaliyet alanlarından bahseder misiniz?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
2 Eylül Gazetesi bizim için çok önemli gerçekten. Ben buraya 2015'te geldim. Kendim 66 doğumluyum. Alpu Ağaçhisar köyünden. 2015'te yönetime geldim. 2018'de 4 sene bir yönetim kurulu başkanlığım oldu. Başkan vekilliğim oldu. 2022'de de olağan genel kurulda seçimle buraya başkan olarak geldik. Buradaki faaliyetlerimizde düğün salonlarımız var. Çekici hizmetimiz var. Cenaze aracı hizmetimiz var. Aşağıda eğitim birimi olaraktan da SRC 1, SRC 2, SRC 3, SRC 4, bir de ayrıca de patlayıcı. Yani SRC 5 diye geçiyor. Psikoteknik makinelerimiz var 2 tane. Bunun haricinde de bir tane içimden geçen bir uhdem var. Eğer alabilirsem, büyük kurtarıcımız vardı önceden. Şu anda bir tane kamyoncular için bir tane büyük kurtarıcı alacağız nasip olursa. Emelimdeki. Bizim 3400 üyemiz var. 2600 tane kamyon, kamyonet, 468 taksi, 168 dolmuş. 262 tane de otogalericimiz var. Oto kiralama ve galerici. Onun yanı sıra 92 tane de motokuryemiz var. 3400 tane üyemiz var. Bunlara hizmet etmek için elimizden geleni yapıyoruz. Kamyoncunun işi iyi. Gelen mazot zamlarından sonra da bir de enflasyon dolayısıyla kamyoncu şu anda para kazanıyor. Taksicimiz dersen gelen mazot zammı giderlere göre ona göre UKM'nin, belediyenin aramızı iyi tutuyoruz. Onlardan da zamımızı alıyoruz. Taksici de memnun. Bir dolmuşçularda biraz sıkıntımız var. Onu da çözmeye çalışıyoruz. Yakın zamanda inşallah onu da müjdeleri vereceğiz dolmuşçular için. Odamız bünyesinde 500 tane de basit usul defter tutuyoruz kendimiz. Oradan da gelirimiz var. Plaka basımı var. Gelirimiz iyi. Gelirimiz iyi. Kendimize ona göre de götürüyoruz. Burada bir değişim oldu. EYT'dir. Eskiden çıkan, yani onların paralarını da ödedik hepsini. Şükür. Şu anda kendi kendimizi yürütüyoruz. Bir sıkıntımız yok. En büyük oda olmanın avantajı da var, dezavantajı da var. Üyelerimizle iyi geçinmeye çalışıyoruz. Taksicilerin her dediğini, her şikayetleri değerlendiriyoruz. Şikayetlerden de herhalde siz de onu bana soru olarak sorarsınız, şikayet gelir mi diye. Taksicilerde şikayet çok nadir, azaldı. Eskiden vardı biraz. Şu anda taksi şikayeti gelmemeye başladı. 468 takside bir trafik sorunumuz var. Eskişehir'de malumunuz. Eskişehir'in ana sorunlarından birisi yani trafik sorunu. Ama onu da bilmiyorum hükümet, trafik veya bilmiyorum belediye bazında ben göz alıyorum da.
Belediyede trafik dedik mi belki de kızıyor ama onu da demem lazım. Çünkü taksici esnafı veya şehir içine giren bir saatte bir yerden bir yere zor gidiyor. Onu da inşallah çözerler. Hani bir bahçeyle veya bir ayrı bir çevre yolundan, o da hükümet tarafından olacak bir şey. Bizde bir 14 tane UKM'de bir belediye valilik tarafından kurumlarımız var. Ben UKM'ye de giriyorum aynı zamanda. Esnaf odalarında da yönetimdeyim. UKM'de de 14 tane bizim yani valilik tarafından belirli kurumlarımız var. 14 tane de belediye tarafında var. Bir tane sivil toplum kuruluşu olarak ben giriyorum. Oradan da iyiyiz. Hem hükümet tarafından hem belediye tarafından iki tarafı da çözmeye çalışıyoruz. Yani onu da ortak çözüyoruz. Şimdi toplu taşımaya zam geldiği zaman mecbur bizim dolmuşlara, minibüslere de yeni zam verdik. Tabii bu kısa oldu. 3 ay önce bir zam ver dedik. 3 ay sonra tekrar bir zam verdik. 2 lira gibi. 13 liraydı. 15 lira yaptık minibüslere, dolmuşlara. Taksilerde sene başında öyle bir niyetimiz var. Yani gelen zamlara göre, asgari ücret zammına göre, tabii şartlara göre onları da sene başında değerlendirme yapacağız.
Peki başkanım, az önce şoförlerden size gelen şikayetlerden bahsettiniz. Bunu biraz açar mısınız? Ne gibi zorluklarla karşılaşıyor şoför ve otomobilci esnafı sahada, dışarıda?
Ya bir müşteri, yani trafikten sıkıntımız var diyor. Şikayet öyle geliyor veya taksiciler de trafiktedir mi veya müşteri eskiden vardı. Mesela geceleri işte barlar sokağında falan bazen sıkıntı oluyor taksicilerde, müşterilerde, yani onu da değineyim de. Gece ya sarhoş biniyor ya şey biniyor. Yani şikayetler, taksicilerden gelen şikayetler bunlar. Onunla da emniyetinin bir kamera sistemini oluşturmaya çalışıyoruz. Önümüzdeki hafta İzmir'e gideceğiz. Yani orada bir yerinde inceleyeceğiz. Bir 14-15 kişi, evet.
Taksilere mi koyacaksınız kamerayı?
Servislere de dedik. Minibüslere de şimdi 15 tane bir grup oluşturduk. 15 grubun içine minibüslere de aldık. Yani bu kamera sisteminde çok iyi butonlu. Yani emniyetinin bir emniyetten giden o yani rica edeceğiz. Bir de belediyeden 12 tane de bizden giderse 14, bir de ben giderim 15 kişi bir grup oluşturacağız İzmir'e. Yerinde görmek için. Bunu da yapacağız. Yani gelen şikayetler tabii oluyor. Olmayacak diye bir şey yok. Ya tartışılıyor ya bir şey yapılıyor ama aralarına giriyoruz. Özür dileme işi oluyor. Öyle geçiştiriyoruz yani. İyiyiz. Şu anda taksiden bir şikayet yok. Dolmuşlarda da şikayet kalmadı. Kamyoncunun da iyi. Şu anda üyelerimizde bir sıkıntı yok. Şu anda rahatız.
Şoförler odası olarak yapmak istedikleriniz, yaptıklarınız ve yapmayı düşündükleriniz neler?
Şimdi şoförler odasında benim ilk emelim zaten kapı açık duracaktı. Gelen müşteriye karşı taburdan kalkar asansöre kadar uğurlarım. Kim gelirse gelsin. Yani kamyoncu, bürokrat veya kim gelirse gelsin. Benim eskiden beri bu alışkanlığım var. Gelir ayakta karşılarım. Asansöre kadar da uğurlarım.
Yapmak istediklerim dedim. Bir vinç alacağım kamyoncular için çünkü ihtiyaç var. Büyük vincimiz vardı önceden. Tonaj fazla diye satıldıydı. Şimdi güzel bir vinç alalım dedik kamyoncular için. Şimdi bir tane vincimiz var. Ufak araba, kamyonet, minibüs dolmuş onları alıyor. Bir de üyelerimize hizmet. Harici bir yere gönderemiyoruz. Bir de şu yan tarafta trafiğin çıktığı yere bir misafirhane yapıp da 14-15 odalı bir apart şeklinde demeyeyim de kiralama sistemi, öyle bir niyetim var. Şimdi çalışmamız var. Onu da önümüzdeki sene bitirirsek bir gelir amaçlı. Çok güzel bir şey olacak. İki katlı boş yerimiz var bizim emniyetten. Emniyetin boşalttığı, tapu kadastronun boşalttığı yer. Oraya işte bir 14-15 odalı bir yani otel tarzında veya bir misafirhane ekseri bizim gelen giden yol üstü olduğunda geliyor. Şimdi otellerde pahalı olduğunda burada bir ağırlama, böyle bir oda yapmak istiyoruz. İçimde de bu kaldı. Bir de taksicilerin de şu taksi duraklarında değiştirebilirsek, yenileyebilirsek belediyeyle beraber önümüzde de yerel seçim var. İnşallah o güne kadar bitirmeye çalışacağız.
Son olarak da oda üyelerinize mesajınızı alabilirsek.
Sevgili abim, şimdi şöyle bir şey var. Ben Taşıyıcılar Kooperatifinde bizim üye kamyoncu ağırlıklı. Kendim 1985'te girdim taşıyıcılar. Uhtem bir işte kamyonculara ne yapabiliriz? Kabir yönünden kabirler vardı. Üçüncü kişilere aktaramıyor. Bunu ulaştırdık ama bizde de hata oldu. Yani biz kamyoncudan da ben özür dileyim. Bizde de hata oldu. Tamam, üçüncü kişilere kabirler aktarılsın dedik ama altını doldurmadık. Yani maddeler şöyle olsun böyle olsun dememiz lazımdı. Bunu da açamadık. Tabii bir anda yasa çıktı ama alt dolgu olmayınca bir ikilemde kaldı. Şimdi onu da altını doldurduk, bakanlığa ilettik, Ulaştırma Bakanlığı'na. İlettik. İnşallah o da çıkacak. Yani böyle şimdi Ankara'da bir işimiz oldu mu görülüyor da yani bakanlık tarafından gideceğimiz yerler doğru bir tespit ettiğimiz zaman ulaşabiliyoruz. Hükümet de bu yönde yapma çabası var. Yani gittiğimiz zaman yapılıyor gerçekten, bir şey dediğimiz zaman dosyayla gittiğimiz zaman bir çaresine bakmaya çalışıyorlar. Bir kamyonun işte bir kabir olayı vardı. Taşıyıcılar Kooperatifinde de hemen hemen 38-39 senedir oradayım. Kendim hala faal üyeyim, tırcıyım kendim. Daha ilk kez de bir kamyoncu tırcı geldi buraya.
Evet.
62 senesinde kurulmuş. İlk kez bir kamyoncu ben geldim. İnşallah muvaffak olmaya çalışıyorum. Üyelerime de bol kazançlar diliyorum. Size de geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Ben pek böyle şeylere alışık değilim ama ilk kez böyle bir rahat bir röportaj yaptım. O da sizin güler yüzünüzden için.
Teşekkür ederim.
Herkese hayırlı işler, kolay gelsin diyorum.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Değerli takipçiler, 2 Eylül Haber ve 2 Eylül Gazetesi'nin 3 soru 3 cevap söyleşi programının sonuna geldik. Eskişehir Şoförler ve Otomobilciler Odası Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Kadir Ağır'a çok teşekkür ediyoruz bu keyifli söyleşi için. Bir sonraki programda görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.